Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz paralarımız, kuruş ve lira ilişkisi ise alt başlığımız. Neler öğreneceğiz peki bu dersimizde bir bakalım. Paranın kullanım alanlarına bakacağız. Kağıt ve madeni paraları öğreneceğiz. Lira ve kuruş ilişkisine bakacağız. Arasında nasıl bir ilişki varmış onu göreceğiz. Para miktarlarını karşılaştırmayı öğreneceğiz. Videoyu bitirdikten sonra eğer abone değilseniz kanalımıza abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz ve WhatsApp'ta arkadaşlarınızla paylaşırsanız bize destek olmuş olursunuz. Ekranda ne görüyoruz? Bir market görüyoruz ve marketin rafları var. Yan tarafta bir manav görüyoruz. Çeşit çeşit meyveler ve sebzeler var. Altta bir kitapçı var ve yanda da bir kantin var. Şimdi ihtiyaçlarımızı, evimizin ihtiyaçlarını nereden karşılarız? Biz marketten, meyve ve sebzeyi manavdan karşılarız. Sevdiğimiz, beğendiğimiz bir yazarın kitabını almak içinse ne yaparız? Kitapçıya gideriz, kitap alırız. Okulda ise teneffüslerde, tabii bu aralar gidemiyoruz koronavirüsten dolayı ama normal zamanda ne yapıyoruz? Kantine düzgün bir şekilde sıra oluruz ve alışveriş yaparız. İşte bütün bu ihtiyaç ve isteklerimizi karşılamak için biz ne kullanırız? Satıcılar bizden ne talep eder? Para talep eder, değil mi? Para kullanırız bütün bunlar için. Şimdi para nedir, ne işe yarar, nasıl çeşitleri vardır onlara bakalım. Burada iki grup para görüyoruz. Birinci grubumuz kağıt paralardır. İkinci grubumuz ise madeni paralardır. Kağıt ve madeni olmak üzere iki çeşit paramız var bizim. Şimdi altı tane kağıt paramız, altı tane de madeni paramız var. Şimdi bunlar çok göründüğüne bakmayın. Bunlar ön ve arka yüzleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kağıt. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de madeni paramız vardır. Ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Her ülkenin kendine ait bir para birimi vardır. Bizimkisi Türk liradır ve kısaca T L ile gösterilir. Sembolü ise şu şekildedir. Şimdi para e, birimini yazarken, paraları yazarken örneğin beş T L yazacağız. Şimdi beşi yazdık. Yanına şu şekilde kısaca T L yazabiliriz. Ya da ön tarafına şu şekilde bu işareti koyacağız. E, sembolümüzü. Yanına da T, beşi yazacağız. Arada herhangi bir boşluk olmaz. Aynı zamanda hem T L'yi hem de bu sembolü kullanamayız. Ya T L'yi tercih edeceğiz ya da bu sembolü tercih edeceğiz. T L miktardan sonra koyulurken sembol miktardan önce koyulur. Eğer bunları kullanacaksak bunlara dikkat etmemiz gerekir. Liradan daha küçük miktarlara ise kuruş diyoruz ve kısaca K R ile gösteriyoruz kuruşu. Şimdi kağıt ve madeni paralarımızı alt alta ben burada dizdim ve bunları tanıtacağım size. En küçük e, kağıt paramız beş e, Türk lirasıdır ve şu şekildedir. Ön tarafı ve arka tarafı. Bütün kağıt paralarımızda ve madeni paralarımızda arka taraflarında, daha doğrusu bir tarafında mutlaka Atatürk resmi vardır. Gördüğünüz gibi hepsinde önce e, bir tane Atatürk resmi vardır. Burada madeni paralarımızın hepsinin arkasında Atatürk resmi vardır. Ön yüzünde miktarları yazar madeni paralarımızın. Herhangi başka bir resim yoktur. Sadece bir kuruşta bir resim var. Arkalarında da kalan resimler yanlarında var ama semboller var, şekiller var daha doğrusu. Böyle portre fotoğrafları yoktur.
E, kağıt paralarımızın en küçüğü beş lira demiştik. En büyüğü ise iki yüz T L'dir. beş liradan sonra on lira gelir. Daha sonra yirmi lira, elli lira, yüz lira ve iki yüz lira. Gördüğünüz gibi arada otuz lira, kırk lira falan yok. Onları, bunları bir araya getirerek elde ediyoruz. Madeni paralarımızın ise en küçüğü bir kuruştur. En büyüğü bir T L'dir. bir T L dışındaki bütün madeni paralarımız kuruştur. Şunların hepsi kuruştur. Bir kuruş çok fazla kullanılan bir para değildir. Ama yine de e, tabii ki karşımıza çıkıyor zaman zaman. Genelde en e, küçük bunların içerisinde kullanılan beş kuruştur. E, o bile artık çok az kullanılıyor. Kağıt paraların ise hepsi Türk lirasıdır. Herhangi bir kuruş yoktur kağıt para içerisinde. Sadece madeni paralardan Türk e, T L olarak e, bir lira e, T, e, madeni paradır. Diğerlerinin hepsi kağıt para şeklindedir. Şimdi bir T L e, neye eşittir? Şu kuruşlardan yüz tanesi bir araya geldiğinde bir T L'yi oluşturur. Yani bir T L için yüz kuruş diyebiliriz. bir T L yüz kuruşa eşittir diyebiliriz ya da. bir T L başka neye eşittir? iki tane elli kuruş bir araya geldiğinde bir T L iki tane ne eder o zaman? elli kuruş eder. Bir araya geldiğinde bir lirayı oluşturuyor çünkü bu ikisi. dört tane yirmi beş kuruş bir araya geldiğinde şöyle şu ikisi elli kuruş, şu ikisi de elli kuruş. elli elli de ne yapıyor? bir kuruş. elli elli yüz yapıyor. Yani yüz kuruş da bir T L'ye eşit olduğuna göre o zaman bir T L dört tane neye eşittir? yirmi beş kuruşa eşittir. bir T L başka neye eşittir? on kuruşların on tanesi bir araya geldiğinde sayabiliriz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Onlar ritmik saydık. Kaç tane on saydık biz burada? on tane on saydık. O zaman bir T L ne diyeceğiz? on tane on kuruş eder. Yani on tane on kuruş bir araya geldiğinde bir lira eder. Peki beş kuruşlardan kaçı bir araya geldiğinde bir T L eder? Ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on da altta var yirmi. Yani bir T L yirmi tane beş kuruş eder. beş kuruşlardan yirmi tanesi bir araya geldiğinde bir T L edermiş. Bunları da beşer ritmik saydığımızda yüz olduğunu göreceksiniz. Hepsi yüze eşittir. Çünkü yüz kuruş bir T L'ye eşittir. iki tane yüz T L bir araya geldiğinde ne yapar? iki yüz T L eder. Yani iki yüz T L iki tane yüz T L'den oluşur. O zaman buraya onları yazabiliriz. Peki iki yüz T L'yi başka e, ne oluşturur? dört tane elli lira, elli, yüz, yüz elli, iki yüz. Yani iki yüz T L dört tane elli T L'den oluşur. elli T L eder. yüz lira iki tane elli T L eder. iki tane elli T L'yi bir araya getirdiğimizde yani ne olur? yüz lira eder. O zaman buraya da iki tane elli T L yüz lira eder yazalım. Ya da yüz lira iki tane elli T L eder diyebiliriz. Başka ne eder peki yüz lira? yirmiliklerden beş tanesini bir araya getirdiğimizde şu şekilde yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. yüz T L beş tane yirmi T L eder.
Peki onlukları bir araya getirdiğimizde kaç tanesi yüz T L eder ona bakalım hemen. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Şimdi burayı yüz lira olarak saydık. Kaç tane var bundan peki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. O zaman yüz T L on tane on T L eder. Yani on kere on yüz yapar zaten, bunu biliyoruz. Peki elli lira kaç tane on T L'den oluşur? bir, iki, üç, dört, beş taneden oluşur gördüğünüz gibi. on, yirmi, otuz, kırk, elli şeklinde sayabiliriz. Yani elli T L beş tane on T L edermiş. elli T L kaç tane beş liradan oluşur peki? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli lira yaptı burası. Şimdi kaç tane var peki bundan? bir, iki, üç, dört, beş. beş de burada var. on tane. Yani elli T L on tane ne edermiş? beş T L edermiş. Yani beş kere on elli biliyoruz zaten. yirmi lira peki kaç tane on liradan oluşur? bir, iki. iki tane on liradan oluşuyor gördüğünüz gibi. on, yirmi diye sayabiliriz. yirmi T L iki tane on T L eder. Biraz uzun uzun anlatıyorum bunları. İyice öğrenin ki günlük hayatta alışveriş yaparken daha kolay e, yapabilirsiniz alışverişinizi. yirmi lira e, kaç tane beş liradan oluşur? beş, on, on beş, yirmi. Kaç tane var burada? dört tane. O zaman yirmi T L dört tane beş T L eder diyebiliriz. on lira kaç tane beş liradan oluşur peki? beş, on, iki taneden oluşuyor gördüğünüz gibi. on T L iki tane beş T L eder diyelim o zaman. Evet, şimdi yeni sayfamızda bir etkinliğimiz var. Artık paraları tanıdık. Şimdi biz bu paraların miktarlarını, toplamlarına bakalım. Şimdi verilenlere. Verilen paraların toplam tutarını yazalım demiş. Birinci para miktarımıza bakalım. Bir yüz lira var, bir de elli lira var. yüz lira ile elli lirayı toplarsak biz ne yapar? yüz elli lira. yüz elli söylüyoruz bakın ağzımızla. O zaman yüz elli T L diyeceğiz birinci miktara. Gelelim alta. Alttaki miktara bakalım. elli, yetmiş, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç. Ne kadarmış? doksan üç T L edermiş alttaki para miktarı. En alttakine bakacak olursak yirmi, otuz, kırk. Şimdi burada elli kuruşlar var. Bu ikisi bir araya geldiğinde bir lira oldu. kırk bir. Bu ikisi bir araya geldi. Ne oldu? kırk iki. yirmi beşler bir araya geldi. elli kuruş yaptı. Şöyle yazalım isterseniz. O zaman burada farklı bir şey deneyeceğiz, yapacağız. Ne yapacağız? yirmi, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki. kırk iki T L. Her zaman çünkü T L ya da kuruş olmak zorunda değil. Aynı zamanda ikisi birden olabilir. Bazen alışveriş yaparken ne diyorsa iki lira elli kuruş vereceksin bana diyor örneğin. Buna da ne yazalım yanına? Kuruş yazalım. kırk iki T L elli kuruş yapar.
Buraya baktığımızda elli lira var, beş lira var, elli beş, elli altı, elli yedi. Bu ikisi bir lira yapar. Ne oldu? elli sekiz. Burada da yirmi beş kuruş var. Gördüğünüz gibi burada da aynısıyla karşılaştık. O zaman ne diyeceğiz buraya da? elli sekiz T L yirmi beş kuruş diyeceğiz bunun miktarına da. Alttakine bakalım. on, yirmi, yirmi beş. Burası yirmi beş lira yapıyor. Burada dört tane yirmi beş kuruş var. dört tane yirmi beş kuruş neye eşitti? bir T L'ye eşitti. O zaman yirmi beş, bir de burada var. yirmi altı T L yapar buradaki para miktarımız. En alttakine bakalım. Tamamen madeni paradan oluşmuş burası. bir, iki, üç lira var burada. üç lira. O zaman bir üç lirayı yazalım. Çünkü diğerleri lira yapmıyor. Onu gördük buradan. yirmi beş, otuz beş, beş de burada var. kırk kuruş yapar. üç T L kırk kuruş olarak burayı yazabiliriz. Verilen para miktarından az olanların kutusunu kırmızıya, fazla olanların kutusunu maviye boyayalım. Şimdi miktarımıza bakalım önce. yirmi, otuz, otuz beş, otuz altı, e, şurası elli kuruş, şurası da elli kuruş. İkisini birleştirdiğimizde bir lira yapar. otuz yedi lira. Burada otuz yedi lira olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi az olanları e, ne yapacaktık? Kırmızıya boyayacaktık. Fazla olanları ise maviye boyayacaktık. Önce fazla olanlara bakalım. yüz, yüz yirmi, e, burada bir lira var. yüz yirmi bir. Bunu maviye boyayabiliriz o zaman. Burada çünkü yüz yirmi bir lira otuz yedi liradan fazladır. Buraya baktığımızda on, on bir, on iki, on iki lira elli kuruş var burada. Bunu ne yapmamız lazım? Kırmızıya boyamamız lazım. on iki lira elli kuruş e, otuz yedi liradan azdır. O zaman burayı kırmızıya boyayalım. Sonrakine baktığımızda e şimdi elli lirayı gördük mü zaten otomatikman fazla olduğunu anlayabiliriz. Ama bunu da eklersek altmış, yetmiş lira var. yetmiş lira nedir? otuz yedi liradan fazladır. Bunu da maviye boyayacağız. Gelelim sonuncusuna. Sonuncusu tamamen madeni paralardan oluşmuş. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş lira oldu burası. Şöyle yazalım kafamız karışmasın. Alta geçtiğimizde iki elli kuruş bir lira yapar. Burada dört tane yirmi beş kuruş var. bir lira da o. Burası ne oldu? iki lira oldu. iki T L diye onu da yazalım. Ve on kuruşlar. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz kuruş ne yapıyordu? bir lira yapıyordu. on tane on kuruş bir lira yaptığını biliyorduk zaten. bir T L'de burası oldu. beş, yedi, sekiz T L oldu. Buranın e, nedir e, miktarı? Azdır. O zaman az olanları kırmızıya boyadığımıza göre burayı da kırmızıya boyamamız gerekecek. İki tanesi grup, iki grup para az, iki grup para fazladır. Ürünlerin fiyatlarını tutarları ile eşleştirelim. Birinci ürünümüze, yeleğimize baktığımızda ne yazıyor? altmış T L yazıyor. E, buradan bakalım altmış T L hangisidir? Burası bir lira, burası yirmi bir lira, burası kırk, kırk beş lira, burası ise elli, altmış lira. O zaman ne yapacağız? Burayla eşleştireceğiz. kırk beş lira, kırk beş lira neresiydi? Söylemiştik demin. yirmi, kırk, kırk beş burayla eşleştireceğiz. yirmi bir lira, on, yirmi bir lira da burada yirmi bir lira eşleştireceğiz. Kalem bir lira olduğuna göre orayı da burayla eşleştireceğiz.
Aşağıdaki soruları yukarıdaki görsele göre cevaplayalım. En ucuz ve en pahalı ürün hangisidir? En ucuz ürünümüze bakalım. E, e, önce hangisidir? Şimdi on, seksen, kırk beş, elli, elli ama yanında ne var? Kuruş var. Onun için bu e, diğer T L olanlar bir lira bile olsa ondan daha küçüktür. beş T L, yirmi beş kuruş ve yirmi T L demiş. Evet, yirmiden ve beşten küçüktür bu mesela kuruş olduğu için. Bize ne soruyor? En ucuz. En ucuzu nedir? Kalem açacağıdır. Kalem tıraştır. En pahalı hangisidir? Çantadır. O zaman ne diyeceğiz? Kalem tıraş, kalem tıraş ve çanta en pahalı olan ürünlerimizdir bizim çanta diye yazalım. Pergel ve silginin toplam fiyatı kaç liradır? Pergelimiz neydi? beş T L'ydi. Silgimiz neydi? elli kuruştu. O zaman ikisinin toplam fiyatı nedir? beş T L elli kuruş eder diyeceğiz. Suluk ve sulu boya alan biri kaç T L ödeme yapar? Sulu, suluğumuza bakalım. Suluğumuzun fiyatı ne kadar? yirmi T L. Bir de ne alıyor yanına? Sulu boya alıyor. yirmi ile onu topladığımızda ne yapar? İkisinin fiyatı otuz T L yapar. Ödeme olarak da otuz T L yapması gerekir. Hesap makinesi alan biri elli T L verirse kaç T L para üstü alır? Bakın buraya dikkat edeceğiz. Para üstünü soruyor bize. Hesap makinesi kaç paraydı? kırk beş lira. elli lira verdiğinde beş lira para üstü alır ama biz bunu işlem yaparak bulalım isterseniz. elli eksi kırk beş dememiz lazım verilen para üstünü bulmamız için. Burada sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan aldık. on oldu. ondan beş çıktı. Burası beş kalır. Burada dört kalmıştı bir onluğu verdiği için. dörtten dört çıktı sıfır. Gördüğünüz gibi beş T L para üstü alır. Pergel, silgi ve kalem tıraş alan biri ne kadar ödeme yapar? Pergel, silgi, kalem tıraş. Pergelimizin fiyatı ne kadardı? beş T L. Silgimizin fiyatı elli kuruş. Bir de ne var? Kalem tıraş var. Şimdi beş T L, elli kuruşla yirmi beş kuruş topladığımızda yetmiş beş kuruş yapar. O zaman ne yapar? beş T L yetmiş beş kuruş ödeme yapar diyebiliriz. Hesap makinesi sulu boyadan kaç T L pahalıdır? Hesap makinesinin fiyatı ne kadardı? Bakalım kırk beş lira. Sulu boyamız ne kadardı? on T L. kırk beş lira on T L'den ne kadar pahalı olduğunu bulmamız için kırk beşten onu çıkarabiliriz. Çıkardığımızda beşten sıfır çıktı. beş kalır. dörtten bir çıktı. üç olur. otuz beş T L daha pahalı imiş. Ürünlerin fiyatlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak üstüne isterseniz sıralama yapalım. Birinci en pahalı olan nedir? Çantadır. İkinci en pahalı olan çantayı eledik. E, baktığımızda ne görüyoruz? Burada yirmi var, kırk beş var. Evet, kırk beş ikinci en pahalı hesap makinesidir. Daha sonra bunu da eledik. Üçüncü en pahalı olan yirmi T L ile e, suluktur. Üçüncüyü yazalım buna. Dördüncü en pahalı olan nedir? Sulu boyadır. Dördüncü yazalım. Şimdi buradaki elliler e, ve yirmi beşler kafanızı karıştırmasın. Onlar kuruş çünkü. Onlar daha ucuz olduğunu biliyoruz. beş T L e, başka var mıydı? on T L'den sonra evet buna ne diyeceğiz? Beşinci diyeceğiz. Altıncı hangisidir? Altıncı ise elli kuruşla silgidir. Yedinci ise yirmi beş kuruşla kalem tıraştır.